Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Football Manager iki bin yirmi üç mobilde e, taktik göstereceğim. Gördüğünüz gibi sezonu bitirdim. Sadece son bir final maçı kaldı. Önce bir fikstürümüze bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çoğunlukla galibiyet, aralarda birkaç beraberlik. E, gördüğünüz gibi sadece iki mağlubiyetimiz var. Onlarda daha taktik denemiyordum. Farklı bir diziliş oynuyordum. Hemen size şöyle bir takımı göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi takımımız bu şekilde. E, forvetimiz yaratıcı forvet. Kanatlarımız kanat forvet ikisi de. E, ofans orta sahamız gizli forvet oynuyor. Forvete yardım etsin diye. E, orta sahalarımız burası e, bence en önemlisi. Bir ofans oyun kurucu daha çok asist için, bir de savunma yardım için savaşçı orta saha. Bu ikili tandem gerçekten gayet iyi. Beklerimizin ikisi de modern bek. Savunmalarımızın ikisi standart stoper. Evet, dizilişimiz de dört iki üç bir gördüğünüz gibi. Şöyle bir oyun ilişkiler on bir. Bu ilişkiler arkadaşlar, e, takım ne kadar çok aynı takım maça çıkarsa o kadar uyum sağladığı için böyle oluyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hemen şu oyun şeklimize geçelim. Oyun şeklimiz hücum. Genişlik dengeli, tempo hızlı. Bunu isterseniz dengeli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaratıcı da yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı ama ben e, Mertens, Oliveira gibi daha teknik oyuncular olduğu için yaratıcı olarak yapıyorum. E, savunmamız dengeli, karşı yer alanda. Top hamle normal, offside ve zaman geçirme kapalı. Offside taktiğini açarsanız takım e, offside olur diye bir tık öne çıkıyor. Bazen offside olmadığı için daha çok gol oluyor. Ben bunu o yüzden çok açmıyorum. E, hücumda gördüğünüz gibi bekleri ileri çıkart. Şut at. E, bu üçüncü ikisini de seçmedim ben. Böyle daha iyi. Paslaşmaya karışık. Pasa da karışık. Kaleci topu oyuna sokma kısa. E, bunu uzun yaparsanız kaleciniz uzun attığında dönen toplar kalenize gol olarak olabiliyor. O yüzden ben bunu kısa oynuyorum çoğunlukla. Evet, taktiğimiz, taktiğimiz bu kadardı. Şöyle son bir Trabzon maçı var. Bunu da hemen bir oynayalım. E, siz hepsini görmeyeceksiniz. Sadece bazı yerleri göreceksiniz. Önemli yerlere. Şöyle saati de göstereyim. Yani çıkmam, merak etmeyin. Saat on iki elli üç. Şöyle kadrolar ekranda. Evet, ben önemli gol yerlerinde koyacağım.